Öncelikle yarım kilodan daha az olan buğdaylarımı iyice yıkıyorum. İçerisindeki pisliklerden arındırmak için üç dört kere yıkamak gerek. Ve üzerine ılık su döküyoruz. Üstünü geçecek şekilde. Çok sıcak olmamalı çünkü buğdaylar haşlanabilir. Daha sonra bu ılık suyla ıslattığımız buğdayların üzerini kapatıyoruz. Buğdayımızı ıslattıktan sonra ılık suyla karanlık ve ılık ortamda bir gece bekletiyoruz. Bir gün kadar karanlık ve ılık ortamda bıraktığımız buğdaylarımızı alıyoruz ve süzüyoruz. Son olarak bir kez daha yıkıyoruz. Daha sonra geniş bir kaba bu buğdayları tek taban olacak şekilde ser-, seriyoruz. Daha sonra serdiğimiz buğdayların üzerine ıslak peçete seriyoruz ki buğdaylar nemli kalsın ve çimlenmeye başlasın.
Arabam oldu ya. Burada
Bu şekilde hazırladığımız buğdaylarımızı bir, bir buçuk gün kadar daha ılık ve karanlık ortamda bekletiyoruz ve hafifçe çimlenmesini bekliyoruz. Dediğimiz buğdaylarımız filizlenmeye başlamış. Görüldüğü gibi hafif hafif buğday filizlenme vermiş. Şu şekilde gözüküyor zaten filizlenmişler. Görüldüğü gibi iki tabağa ayırdım bunları. Birini güneşli ortama, diğerini ise karanlık ortama koyacağım. Ve e, aralarındaki büyüme farkını birlikte inceleyeceğiz. Evet, buğdaylarımız büyümeye başlamış. Bu karanlık ortamda duran buğday. Bu ise ışıklı, havadar ortamda duran buğday. Aradaki farklarına bakarsak bunun rengi e, sarı, yeşermemiş çünkü güneş görmüyor. Bunun rengi ise yeşil, güneş görüyor. Evet, birini güneşte, diğerini ise karanlık ortamda büyüttüğüm buğdaylarım çimlenmiş durumda. E, dört gün sonunda güneşte büyüttüğüm buğday yeşil olarak çimlenmiş ve e, yaprakları daha yumuşak. Karanlıkta büyüttüğüm buğday ise yeşermemiş, sarı olarak kalmış ve yaprakları daha sert.